Evet dostlar, şimdi ikinciyi deneyeceğiz. Şöyle hemen masaüstü seslerini kapatıyorum. Old Draki'leri deniyorum. Hemen. Bu sefer direkt Warehouse atıyorum. Bir daha attım. Bir daha atıyorum. Böyle beş beş kırdırıyorum. altı kırdırıyorum. altı altı yedi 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 yapıyorum. Ve bitti. Evet. Şimdi tek umudum burada Draki Pendant görmek. Hadi hayırlısı inşallah diyorum ve açıyorum. Philosopher. Bir tane int var. Bir V B de burada var. Başka da yine hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Yine hiçbir şey çıkmadı beyler. Yani inanılmaz bir şey ya gerçekten. Bilmiyorum ya. Bizde mi bir sıkıntı var yoksa gerçekten şanssız mıyız anlamadım. Şuna bakar mısın ya? Hayırlısı olsun. Devam edelim. Beklemeye devam. Gamble'a da katılmıştık. Böyle. bir de iki. Burayı bekleyeceğiz. Devam edelim. Böyle bir tane artı altı Enion Bow aldık son parayla. Artı yediyi deneyeceğiz onu. Birine yok, herhangi bir şey yok. on beş M'den aldık bunu, böyle söyleyeyim. İlk sarı geçtiği gibi basacağım bunu da. Bu arada sanki herkes uyuyormuş gibi. Aynen, ilk sarı geçti.
Bastım. Aa, geçti item. Artı yedi oldu, gördün mü? O ilk defa bir nasıl artı yedi item bastım. O iyi. İyi, çok iyi. Aman aman. Murat abiciğim. Aman aman. Aman aman. Çarımızı götürelim tekrar. Farma koyalım. Bunları satacağız. Şöyle alalım bir. Buraya. De. Bunlar herhalde şimdi gerek yok. Bunlar çıktı hep boş. Para etmez. Bu e, Draki yarışmasından da bin A B kazanmıştık. O bin A B'yi de kenara koyduk. Akademide kullanacağız beyler. Şimdi de şurada potlarımız var. Noah S C'lerimiz var. Gidelim güzel bir yere koyalım çarımızı. iki bin üç yüz altmış A P'miz var. Aslında Rap iki yapsak daha güzel olur ama şu anda Rap iki yapacak durumumuz yok. Onun için böyle koyacağız buraya. Bakalım. Tempar olmuş arkadaşımız da bayağı da güzel var. Ok nerede? Okumuz nerede ya? Bankada kalmış. Gidelim okumuzu alalım hemen şuradan bir beraber. Bir bu yazalım bakayım. Yazamıyoruz hala herhalde. Aynen yazdık. Ok nerede? Bu da süresi bitmiş ya. Ay çok kötü oldu. Şeylerin süresi bitmiş hep. Bunların on beş onlar. Unlimited'ların süresi bitmiş. Komple yok olmuşlar herhalde. Aynen. Gördüğünüz gibi. Buradan on bin ok alalım üstüne. Enter. Daha bu yazalım bakayım. G B fiyatını göstereceğim. Şu anda pazarda G B dört yüz akme. Pazar S C'de bitti. Şu an G B satan yok. Yani serverda gerçekten G B yok. Senpai'ye falan bakayım. Bak Senpai de yok. Burada G B var. Burada bir on G B kalmış. Yani azaldı bayağı da. Öyle söyleyeyim. Şimdi ee, nereye gidelim? Biz gene Kamp ikiye geçelim.
Seriden D C Premium'umuz on altı günü var. Ee, on altı gün boyunca farm attıracağız. Ondan sonra buradaki parayla hiçbir şey yapmayacağız. Çar böyle kalacak. Akademide oynayacağız beyler. Akademide mage olarak başlayacağız. Mage olarak şeyler yapmaya çalışacağız. Mage olarak oynayacağız bu sefer. Old F R'lerle beraber. Franco'ya bakalım. Kaçtan diyor. Fiyat ne? Dün iki yüz yetmiş liradan iki yüz otuz liradan bile G B aldık mesela. Dün ama bu paralardan vermezler. Aynen iki yüz seksen lira yazdı. G B alımı da var bu aralar. Yakın zamanda öyle söyleyeyim. Nakamura hala burada. Para kasıyor. Support'a şunu da koyalım. Şunu da bassın. Aa, bizdeki büyük problem de şey. Nedir onun adı? Bir saniye bekleyin. Kapatalım. Bir de şey vardı. İnşallah duruyordur. Ayın yirmi ikisine kadar otolup duruyor. Sayfaya atalım Robin'i. Evet. on saniye sonra geçelim. Basacağız. Atalım şuraya. Atılmıyor. Tamam. Önemli değil. Artı sekiz Black Tortoise satılık diyor ya. Diyorsun sen ya. Ataküte geçelim. Bir daha tavuğunu atacağız mecburen. Robin'i alalım. Bir haftalık da Robin var burada. Onu da aldım. Sanki bir Jammer daha vardı aynen o. Seriden gidelim. Şu Robin'i takalım üstüne. Seriden gidelim. Çarımızı koyalım. Biraz farm atsın. Ondan sonra zaten para biriktikçe bir şeyler yapıyorum yani. Hani farm atıp da para bir şey yapmıyorum. Sadece şu itemlerimizi koyduk üstümüze. Canyon bow'umuz var üstümüzde. Onun dışında başka bir şey yaptığımız yok yani, öyle söyleyeyim. Rap üç çar yüzde doksan üç, yüzde doksan dört rap dört olacak. Belki rap basarız hani parayla falan. Çarı ileriye doğru hazırlıyorum. Bu arada yapılmamış daha iki tane quest'imiz var. Belki onları yaparız. Onları basarız hani. Onları yürütürüz falan. Böyle takılırız. Akademiye kadar böyle. Daha sonra yeni itemler geldikçe yeni itemlere geçiş yapacağız. Şu anlık böyle. Devam edelim.
Evet beyler, şimdi buradaki farmı bitireceğim. Yine C Z'ye ufaktan gidiyorum. Bu sefer elle farmlamaya çalışacağım biraz. C Z'de takılacağım. Ondan sonra duruma göre bakarız. Şurayı satalım. Hatta şey yaparız, C Z'ye hemen çıkalım. Ee, hazır millet şu anda mob C R yaparken biz de hızlıdan gidelim. yetmiş seksen quest'imizi yapalım. Onları yapmadık çünkü. Hatırlıyorum. Rap bastıktan sonra yapmamıştım. Nerede ulan burada soru işareti? Dagger from Monster. Accept dedik. Şuradan hemen Eslant dedim. Eslant'a geldim. Buradan Aztek'ten hemen Dagger from Monster Accept dedim. Tekrar Teleport C Z diyorum. Seriden gidiyorum ve yapıp geliyorum. Evet, görevleri yaptık şimdi. Bowl'ları aldık. Şu an buna bir rap basacağım. Paradise aldım. Önce bu. Ondan sonra da bir tane de şundan alacağım. Lan bu rap bir basmak değil miydi acaba? Bakalım. Kaymış, tamam. Rap iki yaptık. Şöyle kolumuza taktık. C Z'ye tekrar gidiyorum. Hiç para yok. Biraz para farmlamam lazım. Onun dışında durum böyle. Devam. C Z'de bizi bir saniye bile barındırmadılar ya. Söyleyeyim. Salak olduk. Yat kalk yat kalktık. Yapalım. D M C'ye geçelim. Person diyelim. Parayla şu Enteron'a bir zıplayalım. Lego Rap sekiz. Bu ne oğlum? <laughs> Oo. Ha, bu benim Elfring sattığım arkadaş bu arada. Farm çarına bak arkadaşım. Gayet iyi. Bakalım bir. O çok arkadaşım tek atıyor. Damage'imiz değsin bakalım bir tanesini. Kardeşim. Aynı şekilde arkadaş da. Çarpı da. Tek atmamız lazım ki arkadaşlar gibi para kasabilelim. Diğer türlü imkansız. Favorini üç takmış. Textile. First iki yapmış. Mesela. Hani bu adamlardan almak mümkün değil.
Şara bakalım bir. X iki bir set iki dual kok bir çar bence en azından. Bak bir arkadaş var. Aynı şekilde çar. Gayet full. Hepsine tek atıyor. Böyle tek atmadığın sürece buralarda bulunmanın pek de bir amacı yok yani işin arasında. Gayet wolf'lü bir vuruyoruz. Hiçbir şey. Onun için buralarda bulunmamızın pek bir amacı olmuyor işin aslı. Mesela bakalım. Artı bir dual safir yapmış. Das iki. Dolar bir. Rap sekiz Raptor var bu çarda da. Bu çar da iyi bir çar. Buna bakalım. Yani aralarındaki en kötü çar bu. Buna bakalım. Bu da bir tık ona nazaran kötü. Buggy basmaya devam ediyor. Basar basmaz Çardı yok etti. <laughs> Nereye götürdü Çardı? İşte dostlar, bizim bunlara böyle tek atabilmemiz için yani bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Bir şeyler yapmak şart yani öyle. B B Rap dört. Canını tam görmedim. üç K vurduk. Bakalım canını merak ettim. on iki K can var. Tık tek atıp geçiyor. Kendimize böyle bir şeyler ayarlamamız şart. Buralarda farm atmamız zor yani. Tek atamıyor mesela. Bu da Lardorka tek atamıyor. Bakalım Hepox Impact üç var. Neyse. Bir şeyler deneyelim, hemen gelelim. Evet abi, geldik yine Worm'lere. Bu bölümü burada kapatalım. Rap iki Enion Bow yaptık. Takılarımız tamam. Onun dışında kumarda yenildik. sekiz setimiz zaten tamam. Biraz daha para yapıp questlerimizi basacağız. Ondan sonra biraz daha belki görev şellerini takarız. Bir şeyler yaparız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.